Evet arkadaşlar, bugün Van çöreğinin yapılışını sizlere anlatacağım. Evde tabii imkanlarımla. Elimden geleni yapacağım. Malzemelerimi açıklıyorum. Yağım var. Süt, tuz, şeker, maya, ceviz ve un. Şimdi bunların karışımını ve nasıl olacağını söyleyeceğim sizlere. Anlatırken iyi dikkatli bir şekilde dinlerseniz, geçi ben onların tarifleri yazacağım. Tek tek hepsini komple atacağım. Görürsünüz orada. Gördüğümüz gibi önce 1, 2, 3, 4, 5, bu 6, 7 kürek diyelim. Tabi bu ezber olarak söylüyorum şu anda. Sütümüzü döküyoruz. Ha bu arada unutmayalım. 500 miligram. Şunu da getirelim. Yağımız da 500 miligram. Tam net gösterelim. Millet görsün. Tam 500 miligram. Görüldü mü? Tamam, teşekkür ederim. Yağımızı da dökelim. Evet. Tuzumuza gelince tuzumuzu fazla atmamıza gerek yok. Sadece bir gördüğümüz bir tatlı çay kaşığı diyelim. 500 grama yeter. 500 grama yeter. Şekerimiz 150 gram. 150 gramdır. Ona göre haberiniz olsun. Döküyorum şekerimizi. Mayamız. Mayanı göz kararı vereceğiz arkadaşlar. Ona göre haberiniz olsun. Ben kendime güvendiğim kadarını katacağım. Ne kadar hızlı olduğumu göstereceğim kendime. Yani ortalama 100 gram olsa yeter gibime geliyor. Size göre yani. Evet, yeter. Mayamız. Şimdi bunu hemen karıştırıyoruz. Az geldi. Biraz daha ununu ekleyelim. Evet, biraz evi batıracağız ama yapacak bir şey yok. Ama Van çöreği için değer. Ben en iyisi kepçeli <laughs> biraz da şeyle dökeyim. Siz bana bakmayın. Ben usta olduğum için kendime güveniyorum. Buna göre döküyorum. Siz kürekle dökün. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Şimdi yumak kuruyoruz. Bir avuç içine sığacak şekilde yuvarlarsanız elimize gelen imkanlarla İmkanlarımızı zorlamaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cevizimizi de vuruyoruz şimdi. Robota vuracağız. Evet. Şimdi bunun şekerini veriyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar cevizin içine kattığımız şekerdir. Göz kararı vereceksiniz ona göre. Yani 200 gramlık bir cevize 50 gram katsanız yeterli. Tekrardan robota varıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda karıştı. Evet arkadaşlar, şu anda yağ bölümüne geçtik. Tepsimizi yağlıyoruz. Yeter. Fazlası. Aslında sürmesek daha iyi ama zaten yağlı. Ben yine de her ihtimale karşı belki yapışır mapışır. İşimi garantiye alıyorum. Şimdi evde ilk defa yapacağım için kafam biraz karıştı. Arkadaşlar şu anda Van çöreğinin yapılışına geçtik. Mümkün olduğunca un kullanmamaya çalışın. Şu şekil açtıktan sonra cevizimiz burada. Evet. Cevizimizi içine katıyoruz böyle. Dikkatli bir şekilde çekersen sevinirim. Tam detaylı gözüksün. Nasıl yapıldığını görsün herkes. İçine ne kadar güzel katarsanız o kadar güzel olur bu Van çöreği. Kapatıyorsunuz böyle D harfinde. Şekli verirken de evet, bunu tam net çekersen sevinirim. Bunu herkes yapamıyor çünkü biraz zorlanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evde ilk defa yaptığım için biraz karışıklık olabilir. Hakkınızı helal edin. Yanlış anlaşılma olmasın. Aklınıza bir şey gelmesin. Fırındayken tabii farklı oluyorum biraz. Farklı bir ustalığım var fırında. Evde ilk defa deniyorum. Ama çok da güzel olduğuna inanıyorum. Buna çocuklarım karar verecek. Bunu tekrardan tam detaylı çekersen sevinirim. Masada herkes görsün. Bakın. Bak, sadece içeri vuruyorum. Hiçbir şey yokmuş gibi kaldırıyorsunuz. Aynı bu şekilde diziyorsunuz içine. Arkadaşlar yumurta sarısı ve pekmez içine kattım. Haberiniz olsun. Bu bilgiden de eksik kalmayın. Yumurtamızı yüzüne sürüyoruz. Burayı iyi çekersen sevinirim.
Bu kıta kaçmasın çünkü bu çok önemli. Bu yumurtasını ne kadar güzel sürerseniz o kadar güzel olur bu. Arkadaşlar idare edin, elimizden dökülüyor biraz. Galiba titreyim biraz Azeri gibi. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurtanın sarısı ve pekmez içinde var. Çatalımızı alıyoruz. Bak burayı iyi takip edin. Bakın. Sadece çiziyorum. Çarpı çiziyorum bak. Yandan vuruyorum. Çaprazından geliyorum tekrardan. Yandan geliyorum. Bunu fark etmez. Yeter ki çapraz gelin. Evet, gördüğünüz gibi çapraz geliyorum. Bu çizgileri tam net gösterirseniz sevinirim. Maksat millet görsün. Çok zor bir şey değil aslında. Çok basit bir şey. Tabi imkanları biraz zorlayacağız. Gördüğünüz gibi bunlar cevizli oldu böyle. Evet arkadaşlar, şimdi ne kaşarlının yapılışını göstereceğim size. Aynı şekilde yapacağız ama sadece izleyin. Evet, kaşarımızı bol katacağız içine. Özellikle söylüyorum bak, kaşarımızı bol katacağız. Kaşar ne kadar bol katarsanız o kadar güzel olur bu kaşarlı. Adı üstünde kaşarlı yiyeceksiniz. Tam detaylı çekersen sevinirim. Maksat herkes görsün. Tamamdır. Heyecana geldim arkadaşlar, dikkatli olun. Şimdi fırından çıkartıyorum, bakacağım nasıl oldu diye. Ya Allah. Bence mükemmel gözüküyor. Bence çok güzel gözüküyor.